Avucunuzu sıkın lütfen.
İlhan o suratın hali ne? Basit bir kan aldırma sadece.
Ne bileyim Oya Hanım sizi öyle görünce. Ay kurban olurum siz hep iyi olun ya.
İyiyim iyiyim.
Sıkıca bastırın lütfen.
Tamam.
Tahlil sonuçlarınız birkaç saat sonra hazır olur.
Tamam, teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Haydi bakalım.
İyisiniz değil mi?
İyiyim iyiyim.
Şimdi bu kadın size başka bir şey mi verdi ilaç yerine?
Dur bakalım göreceğiz.
Tahlil sonuçları nerede kaldı ya? Niye çıkmıyor ki?
Oya Toksöz.
Benim.
Buyurun tahlilleriniz.
Teşekkür ederim. Hadi bakalım. Pseudoefedrin toksik düzeyde yüksek çıkmış. Biyokimya değerlerim de bozulmuş.
Bayağı zehirliyormuş sizi ya. Allah'ından bulsun vicdansız. Bir de doktor olacak.
Bizim doktor mu acaba? Dur sakin. Ortalığı velveleye verme. Bir dakika ya. Bu ne?
O, Oya Hanım. Oya Hanım niye oturdunuz? Hadi araba burada gidelim. Hem siz neredeydiniz?
İlhan, o Elif'in bana yaptığı ilaç var ya, o baş dönmesi yapmaz.
Ya işte ama sizi uykusuz bıraktı o. Sizi o yüzden sizin başınız döndü. O ne?
Kan testimde beta H C G hormonum yüksek çıkmış.
Siz hamile kalmayanız zehirler. Siz hamileydiniz. Bu gerçek.
Galiba öyle. Allah'ım teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu kötü kalpli kadının yaptığı şey gebeliğinize zarar vermiş olmasın?
Hiç öyle şeyler düşünmek istemiyorum şimdi. Gayet iyi düşünüyorum çünkü her şey çok güzel.
Bugün şimdi hastanede misler gibi sunacaklar Elif Hanım'ı. Jinekolojinin yeni yıldızı. Ay, ya cezalandırılması gerektiği yerde resmen ödüllendiriliyor ya. Hiç aklım almıyor. Ayrıca o pozisyon sizindi. Allah'ım ya. Hiç adil değil.
Dur bakalım. Nerede sunacaklar?
E, hastanenin konferans salonunda. Bir de gurur tablosu gibi her yere duyuru asmışlar.
Hmm.
Aa, ama şimdi bizim de gitmemiz lazım yani. Sonuçta bir tebrik etmemiz lazım. Tebrik edilecek bir durum.
Ay yok artık yani bu kadar iyilik size bile biraz fazla değil mi Oya Hanım?
İlhancığım biraz çalıştır şurayı. Şu nöronları bir birbirine çarpıştır. Gidelim diyorum. Tebrik diyorum.
Come on! Karşılık vereceğiz.
Yes!
<laughs> İşte bu be.
Ne kadar vaktimiz var?
Ee, dört saatimiz var.
Çok bile. <laughs> Duymaya kalmasın. Ben hamileyim.
Canım benim. Her şey çok güzel olacak. Sana söz veriyorum. Çok güzel bir dünyaya geleceksin. Tertemiz. İyilerin kazandığı bir dünyaya. Sana çok iyi bakacağım. Hep birlikte olacağız. İkimiz. Seni çok mutlu edeceğim. Anneciğim benim.